Muhteşem bir takımla geldim. Sürekli istenen özel bir takımdı. Bakın size göstereyim. Parçalarını da göstereceğim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir metre eninde boyunda muhteşem işçilikle özel bebe yünüyle hazırladığımız battaniyemiz. Yurt içi yurt dışı her yere kargomuz vardır. Bakın gerçekten birinci kalite bir ürün. Uçlar ayrıca süslenmiş, böyle kenarları geçilmiş. Gerçekten inanılmaz bir kalite. Patikleri, şu yeleğin tatlılığına lütfen dikkat edin. Bakın kollu bir yelek, arkası da komple işlenmiştir. Gördüğünüz gibi kullanmaya kıyamayacağınız bir saray serisi hazırladık. Prenseslere layık takımlar yaptık. Bakın çok şık, büyük, kullanışlı patikleri, inanılmaz tatlılıkta bir beresi. Ve bu da yeleği, gördüğünüz gibi yine arkası da motiflenmiştir. Yurt içi yurt dışı her yere kargomuz var. Burada saray serisinin farklı renkleri var. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Birçok renk model var. bin dört yüz liradan başlayan fiyatlarla. Tabii ki işçiliğine, ipine, modeline göre fiyatlarımız değişmektedir. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. İster kız için, ister erkek için, ister her ikisine de.